Kar ayaza kesiyor, içim üşür. Vur yüreği zalimce aşka düşür. Meşk nerede sevdiğim gözüm söyle. Az gelir az yaşamak bana böyle. Yar yüreğinin deli bekçisiyim. Sevdanın kapında nöbetteyim. Her saat sesinde gitmelerin korkusu. Her günün sonunda birikir yokluğunun tortusu. Dilimden düşmüyor, kolaysa gel de al, içimden söküp aşkını. Çektiysen kahrımı, helal et hakkını, zorlu sevdam, hoşça kal. Dilimden düşmüyor, kolaysa gel de al, içimden söküp aşkını. Çektiysen kahrımı, helal et hakkını, zorlu sevdam, hoşça kal.